Aşağı. Adam güzel yere indi direkt, sadece bir şey yapmadı. Vuramaz da bize. Ananı suya düşürse, düşersen vurur işte.
Ha, ha, ya işte ha, o iyi oldu. Evet evet dibimde lan.
Allah Allah.
Geliyor. Ha, ben de yakın zannettim. Burada
Ona bas, ona basabiliriz aslında.
başka adam var ya.
Ev içinde değil mi? Geliyor, sağdan geliyor. Bak sağdan geliyor adam. Şu taraftan geliyor. Girdi içeri. Ah be, yanlış yere gitti.
Kaldırmaya mı gitti onu?
Flash atıyorum. Flash atıyorum. Bir tane daha adam var. Dikkat et. Adam girdi oraya.
Sağımda. Yakın dibimde.
Kapı, kapı mı acaba?
Karşı bina herhalde. Merdivendeymiş.
Ses kasın.
Enerjideyim.
Geliyor. Sağdan geliyor. Altımızda. Kaymak altının önünde sanki adam.
Dikkat et. Düş.
O arkadan sıkıyor. Az siktir. Karşıdan sıkıyorlar bir de. Şu bölgeden sıkıyorlar. Orada tek adam var ha. Şeyin önünde bence. Ee, yaklaşıyorum. Bina arkası.
Dışarıda mı içeride mi?
Benim olduğum bana yakın. Bana yakın. Bana yakın. Evde şu an. Bence. Ses, ses çıkarmıyor ama evde. Camı kıran kim? Bizimki mi?
Bizim adam. Salak.
Ama bir şey yok ki oğlum.
Hayır, sarıda mı tek mi?
Sarıda tek. Yani binada üst katta da olabilir. Bu aralarda bir yerde de olabilir.
Şu merdivende olabilir ha. Kaymak.
Buna baktım ya. Bek, bek gelsene.
Ben. Aç.
Yok. Yukarıda. Yukarıda. Yukarıda.
Duydun mu? Duydun mu?
Evet evet evet.
Evet. Bomba at. Bende bir şey yok bu arada. Bir daha at. Gidelim mi? Gidiyor muyuz? Git çık.
Gel gel gel. Kaçama kaçama bekle bekle bekle.
Abi.
Ağzına tüküreyim.
Oy kafası, kafasına yolladım. Ben. Sen mi yolladın lan?
Ben de sana biraz vurdum ama. <laughs>
<laughs>
Ben de adamın kafasına vurdum lan.
Vallahi benimki de kafasına.
Ne?
Korkudan nasıl oynadı herif ya?
Ya. Aa adamlar. üç yüz on. Ben sıkacağım. Durunca sıkacağım. Bekle bekle durunca durunca durunca. Aynı adama sıkalım.
Hangisini?
Aynı adama sıkalım. En öndeki var ya durunca. Sık.
Araba.
Lan sıkın lan. Lan be. Ulan nasıl vuramadınız lan?
Dragunov'a sıçayım emi. Dragunov'a sıçayım emi. S L R varken Dragunov'a sıçayım emi. Ben vuramadım abi. Dragunov.
He. Abi düşüremezsek böyle olur işte adam.
Dönün abi. Aha. Nereye? Sağ sol kaymak.
Nerede adam? Nerede adam?
Yeşil.
Abi solumuzdaki binalarda kesin adamlar var. Şimdi onları cover alarak şu önümüzdeki yere koşarsak
Sola mı gidiyoruz?
e, yeşilin koştuğu gibi koşmamız lazım.
Sola mı gidiyoruz? Biz biz
Sağa mı?
ortada çok açıktayız. Ortada çok açıktayız.
Onu diyorum. Sola doğru yaklaşsak ya da sağa doğru yaklaşalım.
Adamlar atladı, adamlar atladı. Mavi adamlar atladı. Sıkma lan, sıkma.
Sıkma salak. Solu gelsene, solu solu. Solu adamları görüyorum. Koşuyor reis.
Mavi adamlar atladı zaten.
Koşuyor önümüzde koşuyor.
Maviler atladı. Bana geliyor değil mi?
Reis önümüzde önümüzde önümüzde. Mavide.
Kayayı, kayayı, kayayı cover alacağım mecburi.
Maviye koştular. Gel gel beraber oynayacağız gel.
Sağ sol, sağ sol.
Gel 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 ölmeyeceğiz ölmeyeceğiz gel gel gel. Bunları alırsak ölmeyiz ya. Bunlar şimdi çatışıyorlar gel.
Enerji basıyorum, enerji basıyorum kaymak. Enerjiliyim.
Ben de enerjideyim o zaman.
Ha geliyor kaymak, kaymak geliyor.
Öldürdük sıktık hep beraber. Gel sağa gel sağa gel. Bırak bırak onu bırak onu artık bırak onu gel sağa gel adamlar burada.
Koşuyor, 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 koşuyor.
Bırak onu artık.
Tamam bitti zaten. Bitti bitti zaten.
Alan dışı. Bir tane yedi. Devam et devam et devam et devam et.
Bir tane de galiba benden yedi.
Atla yatıyor yerde. Koş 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 koş.
Sağlayayım ben, sağlayayım kaymak sağlı bakıyorum. Sollu git.
Cross cross cross'u cross'u koş cross'u koş.
Kaymak sağlı, tamam.
Evet yani. Sağda çık.
Ben de diğer adam çıktı, diğer adam çıktı.
Bomba atıyorum.
Ben de attım. Aynı yere.
Aldım kaymak onu. Kaymak aldım onu.
Lan lan araba geliyor, ne oluyor lan?
Kaymak aldım onu.
Araba geliyor, dikkat et. Muhteşemsiniz be. Koş koş koş. Alana doğru, alana doğru. Çukur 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 al. Çukur al böyle. Canınızı manınızı full vurdum ya.
Ben de iyi vurdum. İyi bombaladı kaymak orayı. Araç araç.
Solu koş koş koş, bırak bırak aracı.
Lan nasıl koç?
Koş koş koş, adama doğru koş koş. Araca doğru, araca doğru koş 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 koş.
Arkandayım.
Koş koş, kaçtı o, kaçtı o.
Kaçıyor araba.
Bir şeye ihtiyacınız varsa alın abi. Alın. Ee,
Arkamıza mı dolanıyor onlar, yok.
yok şey, arkamızda adam var mıydı sağımızda? Arkamızda.
Ara, araç, araç gitmişti. Araç döndü herhalde.
Siz kim attı? Siz kim attı?
Benim en son sisi ben attım.
Şu an siz, siz attınız değil mi arkamızdaki siz?
Sizi, sizi, sisi ben attım sizi korumak için.
Tamam. Solu biri alsana. Şu kayayı alsana.
Ay yok bir dakika, o arkadaki sisi ben atladım. Onu ben atladım oğlum. Araç.
Yat. Sol. Gel ben de gel. Ben de gel. Ben de gel. Sessiz.
Arka, arkandayım. Arkandayım.
Gel ben de gel reis gel.
Enerji basmam lazım ama arkandayım.
Ya gel bırak enerjiyi dur. Çok yakınsa sıkacağım. Değil değil değil. Tam tam tam. Cover'la oyna, cover'la oyna. Bas enerjini enerjini. Biri sol kırmızı oynasa güzel olurdu aslında.
Enerji, enerji sal, enerji sal bir tane.
Al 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 al. Dört tane saldım al. Ben kırmızıya geçiyorum. Ben geçtim ben geçtim tamam.
Adamlar eve mi, eve mi geçti? Kaymak.
Hafif, hafif sağ, sağa bakın abi. Hafif kırmızıya geçtim. Büyük ihtimal evlerde. Evet evet evlerde.
Kay, oğlum
Çok iyisiniz, çok iyisiniz.
burada. Arkada var galiba. Arka var galiba.
Burası.
Arka var. Arka var. Arka var. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Oy!
Benim yanıma gel. Öldü mü?
Tamam tamam koruduk koruduk öldürdük onu öldürdük sakin ol. Tamam öldürdük onu. Yalnız adama bir koymuşuz var ya beraber adamla. La burada adam burada adam önünde.
Lan canı bir lan, bir lan. Lan canı bir lan adamın.
Ben bir kötü sıkmışım akıllara zarar.
Ben öyle tuttum mu unutmadım.
Öldüler onlar. B Z attım oraya öldüler. Öldüler bitti burası. Alandayız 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 süper alandayız.
Kaymak drop. Kaymak drop.
Lan biri bomba mı attı?
Oğlum gelsenize.
Nereye sıkıyorsunuz lan?
Ben öne geldim. Araç geliyor.
Reis. Gelsin. Reis ben de sonuna geçtim.
Reis drop'a adam atladı. Drop'a adam atladı. Adam drop'ta.
Ben görmüyorum ha. Ben sadece arabayı görüyorum. Buradaki arabayı görüyorum. Adamlar çatışıyor şu an içeride.
Drop'ta adam düştü.
Aa. Aa yok.
Drop'taki adamı düşürdüm, düşürdüm, düşürdüm.
Ölmedi.
Drop'taki adama doğru koşuyorum.
Bir şey yok abi, bir şey yok. Kaymağın orada bir şey yok.
Yo ben bu taraf daha iyi diye koşuyorum şu an. Sıkma sıkma, niye sıkıyorsun?
Kaymak oradan çık. Kaymak evlerdeler adamlar. Bir gel Kaymak buraya gel. Boş ver loot'u at.
üç level kaskı şerefsiz şeye bırakmışım. Groza aldım.
Gel abi, gel abi. Gel abi.
Groza aldım, geliyorum.
Ev abi, sadece ev var abi. Evden çıkacaklar, bize gelecekler hadi. Mecbur koşacaklar hadi al.
Yerim, yerim güzel abi. Beni çaktırmayın, ben bunları alacağım. Düşmeyin, alacağım bunları. Süpersiniz. Hadi bitti zaten hadi. Aa bir kaldı, bir kaldı. Nerede?
Siste galiba, siste galiba. Sarıyı vurdum ben, sarıyı vurdum oğlum.
Aa! Headshot, headshot'tı. Sisin arkasında. Headshot'tı sisin arkasında. Bir bomba atarsanız biter. Acele etmeyin, acele etmeyin.
Sis yok.
Acele etmeyin, acele etmeyin. Sisin arkasında. Acele etmeyin abi. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Gelecek, bekleyin. Yok ya.
Süper.